Gaziantep'in Şahinbey ilçesi Özdemir Bey Caddesi Boğaziçi Bulvarı kavşağında Servet D idaresindeki çekicinin freninin patlaması sonucu kırmızı ışıkta duran 6 otomobile çarptı. Freni patlayan aracın altına giren otomobil ise kağıt gibi ezilirken kazada ikisi ağır 6 kişi yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen 112 sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırılırken yaralılardan ikisinin durumunun ağır olduğu öğrenildi. Kazayı gören vatandaşlar büyük panik yaşadı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.